Telefonda mı sıkıntı var ya?
Sana bir telefon alalım.
Burada teknoloji aramızda bu işi nasıl hallediyorsunuz bilmiyorum ama ben burada oynarken bunlar beni böyle kendi kafalarına göre çekiyorlar.
Nasıl bir deneyim abi?
Güzel bir deneyim. Ben kendi kendime de kendimi çektiğimden kameraya koyup
<laughs>
çok daha normal bir şey değil. Şimdi özlemişim la.
Özlemiş misin evi ya?
Evi özlemişim. Peki insanlar nereden bunu yönetiyor? Millet nerede? Ha şu arkada birisi vardı. Uzaylı. O da gitti.
Abi bunu şey yapıyoruz. Uzaktan wireless'la bağlanıyorlar. Alt katta onlar.
Ha.
Oradan takip ediyorlar.
Ha.
Aynen, biraz insani tepkiler de verirsen
Güzel. Bak burada şu an kendimde mi kamera?
sen de evet.
Burada Ayşe Oda.
Ha, çok dağınık ya.
Benim eşyalarım var burada. Bana eşyalar koymuşlar kafama göre giyeyim diye. Ondan sonra biraz dağıttım ama şöyle düzelteyim.
Senin odada niye değil onlar?
Buradan. Benim odada değil, benim odada da sanat bir şeyler koymuş oraya.
Hmm.
Ama ben bu odayı daha çok seviyorum zaten ya.
Sen uyuyordun orada ya set zamanı. Set aralarında
Böyle cayır cayır. Benim uyuma alanım ora. Barış abi de öğrendi.
yemek al. Aa, Lütfi Yıldız.
Allah! Salgın!
<laughs>
Albert Camus. Peki bu kitabı okudun mu Osman Hocam?
Kamunun vebasını mı?
Kamunun vebasını.
Öyle diyorlar ya, kamunun yabancısı, kamunun vebası.
Kamunun şeyi neydi? Toplum Sözleşmesi de o muydu?
Yok.
Ha, Jean-Jacques Rousseau. Rousseau.
Aynen. Bir otur da otur da konuşalım ya.
Ya gezdim şöyle bir ya mübarek evi gösterdim size ya.
Eyvallah. Vallahi özlemişiz ya. Ben Yozgat'tayım biliyorsun. Kaçtım.
Biliyorum evde evin de güzel evin şey arkada duvar kağıdından anlaşıldığı kadarıyla anne evi gibi bir yer.
Aile evi ya. Evet bak şöyle gösterebilirsem mutfak falan.
Ha, orada mikrodalga mı var?
Aynen her şey var ya. Ama ailemle kalmıyorum. Başka bir evdeyim. Babaannem olduğu için yaşlı.
Ha.
Ve dışarıya çıkıp gelince bir şey olmasın diye.
Yöresel, yöresel.
Aynen. Yöresel.
Peki Yozgat'a gittin, görmeyecektin de niye gittin demezler mi adama?
<laughs> Ne için? Anlamadım.
Ama görmeyecektin de niye Yozgat'a gittin demezler mi?
Gidiyorum görüyorlar.
Pencereden falan bakıyorlar.
Ha, o bile yetiyor diyorsun.
Evet. Aynen. O bile
İnsancılsın biliyor musun hocam? Osman hocam.
Ne yapayım be?
<laughs> Yengem nerede?
Öyle. <laughs> Abi nasıl?
Yengem, modacı yengem İstanbul'da mı?
Ha, o İstanbul'da. O İstanbul.
İyi kafa dinliyorsunuz ya şey vesilesiyle.
Aynen. Aynen aynen.
İlk sebepler.
Şimdi burada sorular var. Bir sürü sorular var Tarık.
Haydi.
Tarık dedim bak. Şimdi Doğu.
Tarık dedi. Doğu nerelisin?
Aynen.
Doğu dedi biri.
Nerelisin abi?
Benim karışık babam Balıkesirli, <coughs> Çerkez. Annem de Mersinli Yörük. Anne tarafı.
Yörük. Yörük.
Yörük.
Hepimiz.
Yörüklük var.
Ben de Yörüğüm.
Ha.
Aynen.
Ama ben Ankara'da doğdum, Amasya'da büyüdüm.
Ama şive oradan mı abi? Bu mesela şive konusuna bir açıklık getirelim mi?
Şimdi abi galiba Amasya'dan ya. Galiba Amasya'dan çünkü bizde ailede böyle konuşan kimse yok. Şiveli insan yok.
Hmm.
Ben böyle konuşuyorum. Bir tık şeyden herhalde babam doktor diye Amasya'da böyle götü kalkık havalı tip gibi görünmemek için şiveli olayım diye çabalamış da olabilirim. Ama Amasya'dan galiba. Bu şu an bu benim karşımdaki kameralar beni gör, sen beni kameralar vasıtasıyla görüyor musun?
Ya onlar kapattılar.
Kapalı değil mi bunlar?
Ha, onlar kapattılar.
Çünkü oram buram konuşuyorum şu anda. Altta başka şeyler rahat rahat.
Ay, yok yok. Onlar kapalı.
Bir de altım çıplak geziyorum evde.
<laughs>
Evet.
Tabii rahat rahat oluyordur. Abi soruları sorayım çünkü çekime devam edeceğiz biliyorsun birazdan. Yayını kapattıktan sonra birkaç şey plan kaldı. Onları çekmemiz lazım.
Sor babacığım sor.
Tamam. Diyorlar ki Tarık Şakrak hedeflerine ulaşabilecek mi?
Bir kere Tarık Şakrakçıoğulları doğrusu. Bu ne?
Değişti mi? Ne oldu?
Ha?
Değişti mi? Şakrakçıoğulları mı oldu?
Şakrakçıoğulları diyor ya kendisine zengin olmak için. Onu ekledik ya <laughs> şeyde.
<laughs> Tamam.
O yemek Ha.
Hedeflerine ulaşabilecek mi?
Ya hedefi ne ki? Hedefi İrem mi hedefi?
Herhalde demek ki bilmiyorum.
Ne kadar ulaşamazsa o kadar zevkli ya bence. Hedefe ulaştıktan sonra bir anlamı olmuyor ya hedefin. Yani ulaşamazsın da daha efsane şeyin dediği gibi, Hakkı Bulut'un dediği gibi ne kadar ulaşamazsan o kadar efsane ya aşk dediğin şey.
Doğru. Aynen.
Ulaştıktan sonra.
Doğu Demirkol gerçek dünyada Tarık Şakrak olsaydı adımları ne olurdu? Bence bundan farklı olmazdı ya. Ha, ben Doğu'yu tanıyorum.
Bence de aynen.
Değil mi?
Zaten kendi adımım neyse onu da yazıyorum ya.
Aynen. Diyor ki Tarık karakterini, karelerini, sahnelerini demek. Tarık sahnelerini canlandırmakta herhangi bir problem yaşıyor mu? Kendisine ne kadar yakın bir karakter?
Sen ne diyorsun hocam?
Bence birebir sensin ya. Ben hatırlıyor musun?
<laughs>
Askerde aramıştım seni.
He, he,
Askerdeyken. Demiştim abi gerçekten bir işte dizi yazdık ve Tarık diye bir karakter var.
he.
Ana karakter. Birebir sensin.
Aynen. Sağ ol Osman. Gerçekten sana buradan teşekkür edeyim. Çünkü ben hayatta dizi yapmayı falan düşünmüyordum. Kimse de yani girmezdim yani. İkna edemezdi kimse. O gün Mustafa ile yemek yediğimizde öyle hani içten bir şekilde şey yaptın ya. Hani sen olmazsan içime sinmez. Kim olursa sen ne var. Anlattın. Ya iyi ki şey yapmışım dedim ya. Eğleniyoruz abi.
Evet.
Yani böyle eğlenebileceğim bir şey olacağını bilmiyorum. Dizi dediğin sıkıcı, mecburen para için yapılan bir şey gibi düşünüyordum hep. Vallahi Allah razı olsun kardeş. Sağ ol.
Eyvallah abi. Hoş geldin. Sen de vallahi çok iyi oldu.
Sağ ol ya. Uğraşıyor işte, eğleniyor.
Ha, iyi oldu. Ha, bir de bir şey hissettim ya böyle işte 12. bölümde hissetmeye başladım. Karakterlerle yavaş yavaş daha yeni yeni böyle ünsiyet kurmaya başlamışım. Yani işte yazarken falan hani hissetmeye başladım.
Ha.
Bu da çok tatlı geliyor.
Ünsiyetten kastın şey yani. Samimiyet mi yani?
Ya onu hissetmek yani anlamak anlamında.
Aha. Aha. Üns kökünden gelir.
<laughs> Diyor ki Vildan'a neden kötü davranıyorsun?
Ya hakikaten Vildan'a bak buradan açık açık söyleyeyim. Vildan'a köpek gibi davranıyorum senaryoda. Allah'tan ben onların hepsini değiştirip Vildan'a daha insancıl yaklaşım. Vildan'ın gönlünü alma falan yok. Vildan'ın ağzına sıçıyor Tarık normalde. Mustafa'nın nalet ruhu dolayısıyla <laughs> Vildan'a daha kötü yazıyorlar.
<laughs>
Vildan'a ben hep insancıl davrandım. Hatta Vildan'ın zekice laflar etmesi için ona güzel şeyler, o sülükte mesela işte şey diyor. Ne diyor bana? Sarkastik yaklaşmaya çalışıyorsun ama bu yaptığın düpedüz kırıcılık diyor falan. Onları falan o anda ekledik. Vildan daha dolu, daha şey bir karakter olsun. Bir de şey de var. Hani gerçekten kıymetli olanın kıymeti bilinmediği zaman şey oluyor ya, etki bırakıyor ya. Bence öyle olması daha hoş yani.
Evet. Vildan yazmış Sahra. Sana güzel davranmak çok yakışıyor Tarık demiş Sahra.
Ya davranmıyor muyum acaba? Normalde güzel davranıyorum.
<laughs> Sonra abi
Sahra, Sahra.
<laughs> bir de sette de güzel bir dil oluşturmuşsun ya bütün oyuncularla, rejiyle, Damla, Damla, Damla.
<laughs> Aynen aynen. O öyle oturdu, Damla'ya bir şey söylerken bir iki öyle oldu. Çok Zafer abinin de hoşuna gitti. Sürekli o da öyle söylüyor. Aa, da, Damla, Damla.
Ha, şimdi öyle onunla ilgili bir soru var.
Ha.
İrem İrem der misin? Damla'dan daha iyi demişler.
Ha İrem'e de o da öyle oldu değil mi? O da oyunun içine Damla'dan sonra İrem'e geçti herhalde.
Ha,
Aslında Damla'ydı onun kahraman.
aynen İrem İrem.
İrem, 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 İrem.
<laughs>
Bu şey galiba neden öyle yapıyor? Tam böyle heyecanını mı dizginleyememekten? Şeyden mi acaba? Bir öyle tipler oluyor öyle konuşan yani.
Evet ama çok hoş ya. Ben çok sevdim. Hatta sette de yani artık öyle konuşmaya başladık.
<laughs> Ya canım, Osman, Osman, hocam, hocam, hocam.
Do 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 diye böyle saçma sapan.
<laughs>
Burak Çevik gelmiş.
Ya Allah aşkına.
Burak Çevik ünlü
Burak Çevik.
sanat yönetmeni, sanat filmleri yönetmeni.
Aa, öpüyorum.
Burak Çevik'e de selam buradan. Sorularıma devam ediyorum.
Ne zamandır festivaller yok, görüşemiyoruz ne zamandır.
Burak Çevik festival yoksa yoktur ya. Ne yapsın adam? Festival yoksa evdedir.
Festival varsa da cool cool takılır orada.
Aynen. Arda Kural'la oynamak nasıldı?
Ya çok tatlı Arda Kural'la oynamak. Arda abi hakikaten bir de güzel güzel hani görüyorsun onu hani eski haline dönmüş gibi duruşu şeyi yani kötü şeyler yaşadı. Magazinde kötü hallerde gördük ama adam hala girdiği zaman bir ortama o star havası hala var. O saygınlığı falan.
Var, var değil mi?
Değil mi? Hissediyoruz yani. Çok tatlı ya. Çok sevdim ben adamı. Vallahi bir Büyükçekmece'de biz aynı muhitte oturuyoruz hani aslında da çok görüşemedik. Yani bir kere halı saha maçı yapmıştık onunla. O gerçi bir hatırlamıyor da. Ben o Arda Kural
Ne zaman? Çocukken mi?
yok ya bir 5 sene falan oluyor.
Aa,
Ha.
vay be.
Nereden hatırlıyorsun? Halı saha maçı yapmıştık. Ben hatırlıyor mu dedim ben salak gibi.
<laughs> Ne dedi?
<laughs> Adam halı saha maçı yaptı. Herkes nereden hatırlasın?
<laughs> Abi bir soru diyor ki bence Tarık Vildan'a şans vermeli. Burası soru değil. Bu konu hakkında Doğu abinin düşüncelerini merak ediyorum.
Bence de net vermeli ya.
Sen bana hep söylüyordun değil mi? Bir Vildan'la aşk yaşayalım.
Ben sana evet söylüyorum ama o da şey olur. Yani aslında hani o da hani bence kilit düğümler çözüldükten sonra anlamı olmuyor ya.
Hı hı.
Gerçek hayatta da neticede bir mesela bir araba almak istersin çok aldığın zaman artık hani bir ay sonra bıkarsın ya.
Evet.
Hani düğümler ne kadar geç çözülürse, ne kadar girift olursa o kadar anlamlı. Yani Vildan'la aramızda daha katmanlı bir belki aşk mı yoksa arkadaşlık mı? Yoksa ne yaşıyor bunlar diyeceğimiz bir şeye evrilmesi daha güzel bence.
Evet olabilir.
Net aşk yaşayacağım.
6. bölümde yapmıştık onun küçük bir provasını.
He he. Sevgililer günü müydü o?
Aynen Sevgililer Günü'nde.
He, aynen. Ya Zafer abiyle şeyinizi izledim, katılmaya çalıştım, katılamadım. İki kişiden fazla girmiyorum.
Dün olmadı ya. Dün değil Salı günü mü yaptık?
Ah be.
Salı günü yaptık aynen.
Çok da Zafer abi de özledim ya.
Ece gelmiş. Ece'yi özledin mi?
<laughs> Şey, tabii ki aşırı özledim. Bayılıyorum.
Bak ne demiş? Vildan mı? Okey bye Tarık demiş.
İrem, İrem. Saçmalama.
<laughs>
Saçmalama orada dur. <laughs> Ya sen de çok mücadele ediyorsun.
Bora da atlamış, Ece ben buradayım demiş.
Ya Bora da çok tatlı ya. Allah, hepsi çok tatlı insanlar. Vallahi Bora'yla sahnelerimizi de çok seviyorum. Ya. Şöyle bir şey bulduk onunla da. Selamlaşma.
Şey Bora Akkaş değil ya, Bora Cengiz.
Tunç mu?
Ha.
Ha. Çık, yayından çıkarabiliyor musun? Öyle bir şeyin var mı?
<laughs> Çıkaramıyorum.
Çıkar şunu yayından. Çıkar.
Çıkaramıyorum.
<laughs>
Abi diyor ki çevresinden ve halktan aldığı olumsuz tepki var mı? Varsa neler diyor.
Ya var olmaz mı ya? Olumsuz tepkiden bol ne var ya?
Ne abi mesela birkaç tane.
Ya ne bileyim bir şeyler yap. Aslında başta insanlar çok seviyor ama bir yerden sonra bazıları sevmek istemiyor yani. Hani ne kadar samimi olursan, ne kadar alçak gönüllü olursan ol. Ne böyle havalı takılma. Yani ben de buyum, elimden geleni yapıyorum modunda olursan ol, birilerine batıyorsun yani.
Hı.
Görüyorum abi sağda solda yorumlar şeyler var yani.
Ha, yapacak bir şey yok ya. İşimize bakacağız.
Ne yapacaksın? Aynen aynen. Şunu görüyorsun yani bazı kötü yorumlarda şunu fark ediyorsun.
İyi.
Hani kötü de olsa elle tutulur bir yanı olursa hani tartışmada da ha, tartışırken de karşı tarafa biraz hak veriyormuş gibi yapıp ondan sonra gömmen lazım ki lafını karşı taraf kale alsın.
En azından bizim... Evet evet.
Ama kötü yorum şöyle olursa Türk kalkar sen de şerefsizsin, beceriksizsin falan baştan sona kötü şeyler yazdığın zaman o zaman şunu görüyorsun.
Evet.
Ay yazık diyorsun yani. Hani canım ya diyorsun.
<laughs>
<laughs> Öyle kötü yorum hiç kale alınmıyor. Ama bazıları tutarlı.
Eyvallah.